Evet arkadaşlar, öğleden sonra yine devam ediyoruz.
kırk yedi Mart.
Ee, yirmi bir Ocak iki bin yirmi üç Hasan Show devam ediyor. Hasan'ım bereketli olsun.
Sağ ol abi.
Ama hep doğal yakaladık galiba değil mi bugün?
Tabii bunun hep doğal abi.
Ha, rast gelsin, rast gelsin.
Balıklarımız güzel. Güzel yere getirdik.
Kurbanlık bunlar, kurbanlık. Hadi bakalım, bereketli olsun.
Teşekkür ederiz abi. Sağ olasın.
Evet değerli arkadaşlar, yirmi bir Ocak iki bin yirmi üç Cumartesi. Çupralar giydi fesi. Hop maşallah maşallah maşallah, bereketli olsun.
Vallahi tam denizlikmiş. Son anda kovalık olmuş yani.
Evet evet yetiştim yetiştim yetiştim.
Ne abi? Ne abi canım?
Ne geliyor buradan bir de?
Ne bileyim ne abi? Götünün başını yakaladılar hayvanı. Ee,
Evet, yandan çarptı yakalamış. Rast gelsin kardeşim.
İğnden bay keskin şu an.
Eyvallah abi.
Hasan'a yine son anda yetiştik.
Vallahi yemin ediyorum yani. Vallahi böyle bir şey şansım olmadı yemin ediyorum bak.
yirmi bir Ocak iki bin yirmi üç orijinal Yuslar devam ediyor.
Devam ki.
Devam, hadi bakalım Hasan.
Hemen hemen abi yapacağım kardeşim. Hemen.
Evet arkadaşlar, arkadaş bizi sö- geç söyledi çektiğini. Neydi o Hasan bugün? yirmi bir Ocak mıydı?
Ocak galiba abi.
Ocak'tı da evet. yirmi bir Ocak Cumartesi iki bin yirmi üç Babaçko devam ediyor.
Geldi abi.
Askere kardeşim. Evet, ne demiştik? yirmi bir Ocak iki bin yirmi üç günlerden cumartesi, günlerden legalist diyorduk.
Cumartesi.
Güzel makina, doğru takım tecrübeyle birleşince güzel güzel kafa atışları biz alıyoruz. Evet arkadaşlar, aynayı verdi. Süt olan geliyor. Oh maşallah maşallah maşallah.
Al al al. Haydi be.